Konuşmak istiyor. Kursiyer Teğmen annesi Sevinç Çakır'ı buraya davet ediyorum.
Teşekkür ediyorum Aydın Bey. Ee, on beş Temmuz'da çocuklarımız kursiyer teğmen, askeri öğrenci er olarak adil yargılanma hakları ihlal edilerek e, iktidarın baskısı altındaki yargı mensupları çocuklarımıza ağır cezalar verdi. Çocuklarımızın dosyası şu anda Anayasa Mahkemesi'nde. Buradan yetkililere, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne, siyasi partilere sesleniyorum. Anayasa Mahkemesi'ndeki bu karar bozulsun, çocuklarımız e, e, tutuksuz yargılanma yolu açılsın. Çocuklarımız on beş Temmuz'da darbeye katkı sunacak yaşta da değillerdi. Öyle bir tecrübeleri de yoktu. Biz sekiz yıldır basına, e, televizyona sesimizi duyuramıyoruz. Bizi duymazdan geliyorlar. Bu haksızlık, bu hukuksuzluk giderilsin diye sekiz buçuk yıldır sesimizi duyurmaya çalışıyorum. Buradaki herkese, katkıda bulunanlara teşekkür ediyorum. Adalet talep ediyorum. Teşekkür ederim.